Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı gözleme tarifim var. Mini mini gözlemeler hazırladım. Kaç tane yediğinizi sayamayacaksınız. İnanın o kadar lezzetli oluyor. İsterseniz bu güzel tarifin yapım aşamasına geçelim. İlk önce iç harcını hazırlayarak başlıyorum. Tavanın içerisine şöyle bir fincan sıvı yağ ekliyorum. iki tane orta boy soğanı ince ince doğradım. Soğanı da ekledikten sonra güzelce kavuruyorum. Soğanı güzelce kavurduktan sonra baharatları ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da tuz ekledim. Hemen kavurduğum soğanı ince ince doğradığım ıspanakların üzerine ekliyorum sıcak sıcak. Ispanakların uç kısmını doğramaya özen gösterelim. Toplamda yarım kilo ıspanağın uç kısımlarını ince ince doğrayıp hazırladım arkadaşlar. Soğanı da ekledikten sonra bu şekilde karıştırıyorum ve bir kenara alıyorum. Şimdi hamurunu yapmaya geçelim. Yoğurma kabımın içerisine silme bir tatlı kaşığı tuzu alıyorum ve üzerine iki yüz mililitre su ekliyorum. Daha sonra da unu ekliyorum ve şöyle bir toparlıyorum. Toplamda üç bardak un kullandım arkadaşlar. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir. üç veya üç buçuk kullanabilirsiniz. Çünkü her unun su alma kapasitesi farklı oluyor. Bu yüzden e, unu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Hamurumuz yumuşak olduğu zaman açılması daha kolay oluyor. Bu şekilde güzelce yoğurduktan sonra aynen videoda gördüğünüz gibi böyle yumruklaya yumruklaya yoğuruyorum hamuru. Yumuşaklığı bu şekilde gördüğünüz gibi. Hamurun tamamını unladığım tezgahın üzerine alıyorum. Biraz da tezgahın üzerinde yoğuruyorum. Güzelce kıvam alıncaya kadar yoğuralım. Çünkü güzel yoğrulan hamur daha güzel açılıyor. Açılması çok kolay oluyor. Eğer vaktiniz varsa bir on on beş dakikada dinlendirirseniz daha güzel açılacaktır arkadaşlar. Aynen videoda gördüğünüz gibi siz de bu şekilde güzelce tezgahın üzerinde yoğurun tekrar. Hamurun tamamından üç tane beze yapıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. İsterseniz oradan bakabilirsiniz.
Hazırladığım bezelerin iki tanesinin üzerini kapatıyorum. Kabuk bağlamaması için. Hemen bir tanesinin altına ve üstüne un ekleyip oklavam ile açıyorum. Elinizden geldiği kadar ince açmaya özen gösterin. Ara ara un ekleyerek e, yufkayı güzelce büyütüyorum arkadaşlar. Bu arada bu gözlemeleri isterseniz başka iç harcıyla da hazırlayabilirsiniz. Bu kıyma olabilir, patates olabilir veya peynir olabilir. Hangisi damak tadınıza uyuyorsa onunla hazırlayabilirsiniz. Ben bugün ıspanaklı yapmak istedim. İsterseniz ıspanağın içerisinde de peynir kullanabilirsiniz. Ev halkı peyniri sevmediği için ben peynir kullanmadım arkadaşlar. Damak tadınıza uyan herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Aynen videoda gördüğünüz gibi bir kase yardımı ile bu şekilde kesiyorum. Kenarından çıkan parçaları yine bir beze yapıp tekrar aynı şekilde değerlendiriyorum. Hazırladığım iç harcından birer yemek kaşığı içerisine ekledikten sonra elimle güzelce dağıtıyorum. Bu şekilde dağıttıktan sonra üstüne peynir de isterseniz eklersiniz arkadaşlar. İnanın çok güzel oluyor ve çok lezzetli oluyor. Kaç tane yediğinizi sayamayacaksınız. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Kahvaltıya veya beş çayına. Sunumu da çok güzel oluyor küçük küçük olduğu için. Tabii ki isterseniz büyük de hazırlayabilirsiniz. Kenarlarını güzelce bastırdıktan sonra pişirmeye geçeceğim. Sayfamda başka çeşitli gözleme tariflerim de var. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Bizde gözleme olarak biliniyor arkadaşlar. Sizin yörenizde farklı şekilde ismi varsa onu da öğrenmek isterim ben de. Veya farklı iç harcı kullanıyorsanız bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ben de denemiş olurum. Şimdi önceden ısıttığım tavanın içerisine gözlemeleri alıyorum ve çevire çevire pişiriyorum. Pişirirken üzerini isterseniz tereyağı veya margarin ya da sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Bol bol yaptıktan sonra dondurucuda da saklayabilirsiniz. Çıkardıktan sonra tost makinesinde ısıttığınız zaman pamuk gibi yumuşacık oluyor. Yaptığınız zaman ilk önce sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Ayırmak istediğinizi de poşete koyup dondurucuya kaldırabilirsiniz.
Bizim yöremizde gözleme çok yapılıyor arkadaşlar. Bu yüzden ben çok yapıyorum gözlemeyi. Sayfamda da çeşitli gözlemeler var. Gözlemenin neredeyse bütün çeşitlerini yapıyoruz. Hemen şöyle kısaca bir tane daha göstermek istiyorum sizlere. Yine aynı şekilde yufkayı açtıktan sonra kase yardımı ile kestim ve içerisine birer yemek kaşığı ekliyorum iç harcını. Ekledikten sonra elimle eşit şekilde dağıtıyorum. Hemen diğer tarafını üzerine kapatıp yarım ay şeklini veriyorum. Kenarlarını güzelce bastıralım. Yine hemen kızgın tavanın içerisine alıyorum. Tavayı ocağın en büyük gözüne aldım arkadaşlar. Gözlemeler pişerken ocağın altını ara ara kısıp açarak ayarlıyorum pişirme yöntemini. Çünkü çok fazla açık ayarda olduğu zaman gözlemeler yanabiliyor. Ve hızlı hızlı çevirerek pişiriyorum. yedi tanesini aynı anda pişiriyorum gördüğünüz gibi. Minik minik görüntüsü de çok güzel gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel kızardı bakın. Yine üzerine sıvı yağ veya tereyağı sürerek daha güzel kızarmasını sağlayabilirsiniz. Yağ sürdüğünüz zaman tabii ki pişerken daha güzel kızarıyor. Bakın bunlar da çok güzel kızardı. Hemen şimdi pişenleri servis tabağıma alıyorum. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum sizlere. Üst üste koyduğunuz zaman yumuşacık oluyor. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Veya tariflerim hakkında sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Önerilerinizi veya başka çeşitli iç harcı kullanıyorsanız onları da bana yazabilirsiniz. Ben de denemiş olurum. Gözlemeleri hazırladım arkadaşlar. Hemen sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık oldu ve çok da güzel kızardı.
Sıcak sıcak üst üste durduğunda daha da bir yumuşak oluyor. Kalanları tost makinesinde ısıttığınız zaman pamuk gibi yumuşacık oluyor. Kesinlikle kurumuyor. Şöyle içini de bir yakından göstermek istiyorum. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.